Belki yangınların içerisinde, yangın gündemi içerisinde geride kaldı ama maalesef pandemik süreçte kendini göstermeye devam ediyor. 21'in üstüne çıkan vaka sayıları sonbaharla ilgili çeşitli tedirginlikler oluşturuyor. Hem vatandaşta hem de esnafın kafasında. Haliyle aşı karşıtlığı da bir kenarda duruyor. Bu direnci kırmak için de bazı planlamalar var. Özellikle sonbahara doğru aşı yaptıranların pozitif ayrımcılık, yaptırmayanlarınsa bir takım zorlayıcı müeyyidelere tabi tutulacağı öngörülüyor.
Pandemide sonbahar gelmeden yapılması gereken hazırlıklar masaya yatırılıyor. Hürriyet gazetesinin haberinde yer alan bilgilere göre Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nda ortaya konulan öneriler hükümette değerlendiriliyor. Bayramdan sonra aşılamanın yeniden hızlanmasına karşın bunun yeterli olmadığı belirtiliyor. Öneriler arasında Doğu ve Güneydoğu illerinde Mele diye adlandırılan dini önderlerin aşı kampanyasında kullanılmasının ardından öğretmenler, doktorlar, imamlarla meslek örgütlerinin, başkan ve yöneticilerinin eğitime alınması bulunuyor. Hükümet aşıda pozitif ayrımcılığın uygulama alanlarını belirlemek için de çalışıyor. Uzmanlar, ABD'de bazı eyaletlerde kamu çalışanları arasında aşı yaptırmayanlara her hafta PCR testi ve maske takma zorunluluğu getirildiğini belirttiler. Kamu hizmetlerinin nasıl yürütüleceği ve aşısız kamu çalışanlarına ilişkin uygulamanın nasıl olacağı konusunda dünya örneklerinin incelendiği ifade ediliyor.